Okutuyorum.
Yazı İşleri Müdürlüğü'nün 8.11.2022 tarih ve 2023 yılı Belediye Meclisi Çalışma Takviminin görüşülmesi. Belediye Meclisi'ne Belediye Kanunu'nun 20. maddesi ve Belediye Meclisi Çalışma Yönetmeliği'nin 6. maddesi gereğince 2023 yılında Belediye Meclisi toplantılarının her ayın olmak üzere 3 Ocak, 1 Şubat, 1 Mart, 4 Nisan, 2 Mayıs, 1 Haziran, 4 Temmuz, Ağustos ayı tatil, 1 Eylül, 3 Ekim, 1 Kasım ve 1 Aralık 2023 tarihleri olmak üzere belirlenmesi için.
Okunmuş olan tarihlerin ve tatilin de bir sıkıntısı olan var mı? Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Eğer yoksa oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle okunmuş olan takvim kabul edilmiştir. İkinci gündem maddesini okutuyorum.
Yazı İşleri Müdürlüğü'nün birlik üyeliğinden ayrılma konulu yazısı. Belediye Meclisi'ne. Belediye Kanunu'nun 18O maddesi gereğince Çameli Belediye Başkanlığı'nın yağlı güreş düzenleyen Kentler Birliği üyeliğinden ayrılma hususunun Belediye Meclisi'nde görüşülmesini teklif ve arz ederim. Cengiz Arslan, Belediye Başkanı.
Çameli Belediye Başkanlığımızın yağlı güreşler düzenleyen Kentler Birliği'nden üyeliğinden ayrılmasını oylarınıza direkt oylamaya sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü maddemizi okutuyorum.
Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün 30 Kasım 2022 tarihli ödenek aktarma konulu yazısı Belediye Meclisi'ne. Belediye Kanunu'nun 18B maddesi ve Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin 36. maddesi gereğince yıl sonu olması sebebiyle 2022 yılı mali yılı gider bütçesinde bulunan ve kullanılmayacağı anlaşılan ödeneklerden alınarak gider tertiplerine veya öngörülen hizmet ve bu amaçları gerçekleştirmek, ödenek yetersizliğini gidermek veya bütçenin düzenlenmesi ve görüşülmesi sırasında düşünülemeyen ve öngörülemeyen ve bütçede tertibi bulunmayan ancak yerine getirilmesi zorunlu hizmetlere ilişkin giderleri karşılamak üzere bütçede fonksiyonel sınıflandırmanın birinci düzeyleri arasındaki aktarmalar meclis kararı ile yapılır denilmektedir. Birimler arasında ekte sunulan şekilde ödenek aktarımı yapılması hususunun belediye meclisinde görüşülmesini teklif arz ederim. Ahmet Yusuf Sökmen, Belediye Başkan Vekili.
Ödenek aktarılmasının Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir.
Dördüncü maddeyi okutuyorum.
İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün 25 Kasım 2022 tarihli yazısı Belediye Meclisi'ne. Belediye Kanunu'nun 49. maddesi ile belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idari personelinin görevde yükselme ve ünvan değişikliği esaslarına dair yönetmelik gereğince belediyemiz bünyesinde tam zamanlı sözleşmeli personel olarak görev yapan bir mühendis, bir mimar, bir peyzaj mimarı, bir programcı, bir teknisyen, 8 ekonomist, 5 tekniker ve 2 çözümleyici ünvanında 20 personelin vize durumları ve 2023 yılında alacakları aylık net tutarlarının belirlenmesinin görüşülmesi hususunun gereğini teklif arz ederim. Cengiz Arslan, Belediye Başkanı.
Okunmuş olan maddemizi Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale ediyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Beşinci maddemizi okutuyorum.
Yazı İşleri Müdürlüğü'nün 22 Kasım 2022 tarihli huzur hakkının belirlenmesi konulu yazısı Belediye Meclisi'ne. Belediye Kanunu'nun 32. maddesinde meclis başkan ve üyelerine meclis ve komisyon toplantılarına katıldıkları her gün için 39. madde uyarınca belediye başkanlığına ödenmekte olan aylık brüt ödeneğin günlük tutarının üçte birini geçmemek üzere meclis tarafından belirlenecek miktarda huzur hakkı ödenir denildiğinden 2023 yılında ödenecek huzur hakkının tespit edilmesi hususunun belediye meclisinde görüşülmesini teklif arz ederim. Cengiz Arslan, Belediye Başkanı.
Beşinci maddemizi Plan Bütçe Komisyonu'na havale ediyorum. Havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Altıncı maddeyi okutuyorum.
İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün 25 Kasım 2022 tarihli yazısı Belediye Meclisi'ne. Belediye Kanunu'nun 51. maddesi gereğince belediyemizde görev yapan zabıta memurlarına 2023 mali yılında ödenecek olan fazla çalışma aylık maktu ücretinin belirlenmesinin görüşülmesi hususunun gereğini teklif arz ederim. Cengiz Arslan, Belediye Başkanı.
Altıncı maddemizi Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yedinci maddeyi okutuyorum.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün 25 Kasım 2022 tarihli yazısı Belediye Meclisi'ne. Belediye Kanunu'nun 75A maddesi gereğince belediyemiz ile ilçemizdeki merkezi idareye ait kamu kurum ve kuruluşları ile ortak hizmet projesi gerçekleştirme ve protokol imzalanması için Belediye Başkanı Sayın Cengiz Arslan'a yetki verilmesinin görüşülmesini gereğini teklif arz ederim. Cengiz Arslan, Belediye Başkanı.
Yedinci maddemizi Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sekizinci maddemizi okutuyorum.
Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün 28 Kasım 2022 tarihli sermaye arttırımı konulu yazısı Belediye Meclisi'ne. Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin i fıkrası gereğince hissesinin %100'ü belediyemize ait Çambel Tarım Turizm Tanıtım Mühendislik Müşavirlik İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin mevcut sermayesinin arttırılması hususunun 1 Kasım 2022 tarihinde yapılacak olan belediye meclisi gündemine eklenmesini teklif arz ederim. Ahmet Yusuf Sökmen, Belediye Başkan Vekili.
8. maddemizi Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 9. maddemizi okutuyorum.
İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün 24 Kasım 2022 tarihli ücret tarifesi hakkındaki yazısı Belediye Meclisi'ne, Belediye Kanunu'nun 18F maddesi gereğince 4 Kasım 4 Ekim 2022 tarih ve 89 nolu meclis kararı ile belirlenen 2023 yılı ücret tarifesinde İmar ve Şehircilik Müdürlüğümüz ile ilgili ücret tarifesinin revize edilmesi hususunda gereğini arz ederim. Cengiz Arslan, Belediye Başkanı.
9. maddemizi Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 10. maddemizi okutuyorum.
İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün 30 Kasım 2022 tarih ve mahalle sınır tespiti konulu yazısı Belediye Meclisi'ne, belediyemiz sınırları içerisinde halihazırda 31 mahalle bulunmakta olup mahalle sınırları üzerine yapılan inceleme ve değerlendirme neticesinde belediyemiz mahalle sınırları ile tapu mahalle sınırları arasında uyumsuzluklar olduğu, mahalle sınırlarının bazılarının binaların üstünden geçtiği, bu hususun taşınmazlara ilişkin mevzuat çerçevesinde yürütülmesi gereken çalışmaları olumsuz yönde etkilediği ve mülk sahibi vatandaşların mağduriyetine sebebiyet verdiği tespit edilmiştir. Belediye Kanunu'nun 9. maddesinin 2. fıkrası gereğince hazırlanan harita ekte sunulmuş olup kararın alınması hususunda gereğiniz bilginizi arz ederim. Ahmet Yusuf Sökmen, Belediye Başkan Vekili.
10. maddemizi İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 11. sonuncu maddemizi okutuyorum.
Yazı İşleri Müdürlüğü'nün 25 Kasım 2022 tarihli bedelsiz şartsız şirket devralınması ve şirket müdürünün belirlenmesi konulu yazısı Belediye Meclisi'ne, Belediye Kanunu'nun 18 i ve 70. maddeleri ve 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 28. maddesi gereğince Çameli Enerji Madencilik Ağaç Endüstri Üretim Pazarlama Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin mevcut bilançosunu değerlendirmek suretiyle İsa Yıldırım isimli şahıstan bedelsiz şartsız bağış hibe olarak devir alınması ile ilgili şirkette belediyemizi temsil etmek üzere şirket müdürü belirlenmesi hususunun belediye meclisinde görüşülmesini teklif arz ederim. Cengiz Arslan, Belediye Başkanı.
11. maddemizi Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Arkadaşlar, acil görüşmemiz gereken 3-4 maddemiz var. Bu yüzden birinci birleşim ikinci oturumu yarın saat 2'de olmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederiz. Bugünden şeylerinizi görüşün, olmadı komisyonlarınızı. Yarın saat 2'de inşallah kararlarımızı alırız.
Plan bütçe çok çalışacak bugün.
Plan bütçede olan arkadaşların geneli burada herhalde zaten.